Sizlere evinizden çıkın diye tebligat geldi. Öyle mi? Bir, bunu saptadık arkadaşlar. Saptamalarımızı söylüyoruz. Biz muhalefet milletvekili olduğumuz için biz bunları ancak basının, kamuoyunun gündemine getiririz. Bakanlık düzeyinde de bu sorunuzu 4 milletvekili olarak ilgili makamlara iletiriz arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci şey, burada herhalde bir bedel biçilmiş. Herkesin arazisine bir bedel biçilmiş. Ev istemeyene bu bedel ödeniyor, öyle mi? Doğru mu? Tamam. Ev istemeyene bu bedel, ev isteyene de metrekare bazında bir bedel yine. Ama 20 sene sizi borçlandırıyor.
Sizin yanınızda olduğumuzu, bu sorunu meclise, bakanın kendisine, gerekirse Cumhurbaşkanına kadar iletmek bizim boynumuzun borcu. Şimdi ben geçtiğimiz günlerde bu konuyla ilgili diğer arkadaşlarımızla mecliste biz bunu konuştuk.
Devlet burada yapacağı şey vatandaşını korumak. Elazığ'da da depremden dolayı adamın 800 metre arsasına 5 katlı evini almışlar, istimlak etmişler. Adamın 150 metrekare yerine 50-60 metre 3 tane daire vermişler. Burada da yapılmak istenen bu. Burada biz kendi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerimize, gerekirse belediye başkanımızı buraya çağırırız. Hatta ve hatta iyi niyet çerçevesinde Yüreğir Belediye Başkanı'na da oradaki arkadaşları da buraya davet ederiz. Bir masa etrafında otururuz muhtarımın önderliğinde, neticede muhtarımız buranın temsilcisi. Ne gerekirse biz onu yaparız.
Resmen gasp ediyorlar ve hiçbir karşılığı vermeden resmi bir belge yok. Şimdi Sayın Vekilim dedi ki resmi belge yok. Sadece Cumhurbaşkanı'nın kararnamesi diye bir belge gönderildi. Bunda tam Mayıs, pardon, Mart ayı falan bize dediler ki kardeşim siz burayı bir ay içerisinde, o da kapılarımıza astılar. Bir sabah kalktı kapılarımıza yazı var, nedir? Bir ay içerisinde bu evi terk edin.
33 metreye 70 milyar veriyorlar. 120 metreye 290 milyar.
Geçmişte